Öncelikle 2 günlük düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreterliğimizce düzenlenen modlar arası taşımacılık ve lojistik forumunda bulunuyoruz. Esasında bu sadece bir taşımacılık ya da lojistik forumu değil, ülkelerimiz arasındaki Türk Devleti Teşkilatı üyeleri ve gözlemcileri arasındaki her türlü ilişkinin geliştirilmesine de vesile olacaktır, katkı sağlayacaktır diye ben düşünüyorum. Onun için kıymetli buluyorum. Bütün bakanlık ve ilgili ekiplerimizle beraber yakın takipteyiz ve katkı sağlıyoruz işin açıkçası. Tabii Türkiye'ye baktığınız zaman Türkiye Anadolu coğrafyası, Türkiye coğrafyası lojistik olarak, stratejik olarak gerçekten dünyada ayrı bir konuma sahip bir ülke. Orta Asya'dan çıktığınızda, Uzak Doğu'dan çıktığınızda siz Avrupa'ya ulaşacaksanız burası vazgeçilmez koridorlardan bir tanesi ki en önemlisi. Kuzey Koridor malum biliyorsunuz şu anda işlevsel değil. Orada esasında kış ve coğrafya şartları o koridoru ne kadar yetkin ya da etkili kılardı, o da bir tartışma konusu. Ama ne kalıyor? Şimdi Orta ve Güney Koridor kalıyor. Burada tabii Güney Koridor'a baktığınızda daha çok deniz taşımacılığıyla ilgili bir ağırlık var. Ama Orta Koridor'a baktığınızda Orta Koridor'da esasında bütün disiplinlerin tam da modlar arası taşımanın olduğu bir koridor. Buradan gelecek olan gerek Hazar üzerinden Bakü-Tiflis, Ceyhan, Bakü-Tiflis, Kars'tan gelecek olan koridor bizim için kıymetli ki şu anda zaten o hayata geçmiş durumda. Ama Türk dünyasını hem birbiriyle bağlayacak olan hem de hem Türk dünyasının hem de Uzak Doğu'nun Avrupa'ya bağlantısını sağlayacak olan önemli bir koridor daha. Bu da Zengezur Koridoru. Azerbaycan tarafında çalışmalar devam ediyor. Türkiye tarafında önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda çalışmalara inşallah başlayacağız. Ermenistan topraklarındaki Zengezur Koridoru ile ilgili de bir aşama kat ettik ve orada da inşallah çalışmaları Azerbaycan, Ermenistan ve Türkiye olarak onları da takip ediyoruz. Kısa zamanda onu da hayata geçirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla orası da orta koridorun önemli alternatiflerinden bir tanesi olacaktır. Evet. Biz teşekkür ediyoruz arkadaşlar.